Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle beraber eski videodan hatırlayacak olursanız ki bu tarz bir oyuncu göstermiştim sizlere arkadaşlar. Şimdi bunu normalde arkadaşlar yapay zeka sistemine sorduğumuz zaman, yani ChatGPT, Pro ChatGPT'ye sorduğumuz zaman genellikle bu tarz bir oyuncu çıktığı zaman o yapay zekanın bana anlattığı sistem şuymuş arkadaşlar. Bu tarz eşleşmeler bazen M M R sistemi ve oyuncu havuzunun daralığını nedeniyle ortaya çıkıyormuş. Ancak bu Yüce Mistik yüz yetmiş dört yıldızlı bu oyuncu Mistik Zafer seviyesinde bir maça düşmesi ciddi bir dengesizlik oluşturuyormuş misal ki. Bu sistem daha iyi bir rakip bulmaması veya maç süresini hızlandırmak istemesi nedeniyle olmuş olduğunu söylüyor arkadaşlar. Eğer sık sık bu dengesizlik eşleşmeler yaşıyorsak arkadaşlar solo oynamayı deneyebilirmişiz. Zaten solo oynuyorum ayrıca. Premade grupları M M R farkı daha da bozulabiliyormuş bu yüzden. Daha yoğun saatlerde maç yapabilirsin diyor. Yani oyuncu havuzu geniş olursa daha dengeli rakip atarmışçasına bu şekilde söylüyor. Eğer de bu da işe yaramazsa diyor, maç raporlama sistemini kullanarak eşleştirmenin adaletsizliğini bildirebilirsin diye yazmış. Fakat ek parantez açarak yapay zekamız şöyle demiş. Gerçi MOONTON bunu ne kadar dikkate alır orası tartışılır yazmış. Yani bir yapay zeka bile Mobile Legends hakkındaki bu kısa parantezli yorumu yaptığını gördünüz. Ben bunun ekran görüntüsünü alıp şu anda paylaştım. Yani sizler de görün ki bir ChatGPT bile bunu söyleyebiliyorsa arkadaşlar, MOONTON gerçekten de ipleri bırakmış. Yani komple salmış arkadaşlar. Eşleşmenin ne kadar bok gibi olduğunu sizlerin gözü önüne çarpmaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi tekrar sizlerin huzurunda bir sola maç atacağız. Takımımız ne kadar dengeli dengesiz orada bir çarpmaya çalışacağız. Şansımıza tüküreyim ki inşallah bir epik efsane gelmez diyeceğim de. Gerçi bunu desem de değişir mi değişmez mi orası Allah kerim. Şimdi hemen maçımıza başlayalım. Ne seçmişiz? Takımımız neymiş? Hep beraber görelim. Şimdi size bu videoyu çekerken maksadım da arkadaşlar eşleştirmenin ne kadar dengeli dengesiz olduğunu ispatlamaya çalışmak arkadaşlar. Şu anlık zaten görmüş olduğumuz kadarıyla gördüğünüz orman oyuncusu altın koridorunda Layla Mia gibi oynamışlar. Mid koridorunda şu sabit pikler. Buradakiler de e, aynı sabit pikler. Son oyuncumuzun da görmüş olduğunuz gibi sabit pikler. Şimdi oyunun seçim aşamasında ve yükleme aşamasındaki ekranlara da bir bakalım. Bir normal mi değil mi onu anlamaya çalışacağız. Bakalım bu maçta öğrenmeye çalışacağız sizlerin huzurunda eşleştirmenin ne kadar bok gibi olduğunu öğrenmeniz açısından. Şimdi görmüş olduğumuz kadarıyla arkadaşlar ee, Herhangi bir sıkıntı olduğunu görmüyoruz arkadaşlar. Zaten Mistik'le şanlı Mistik, Mistik Zafer çerçeveleri klasik olarak bu şekildedir zaten. Fakat oyunun nasıl bir dengesizliği olduysa oyundan attı. Daha oyun başlamadan oyundan attı arkadaşlar. Yani ekran bir an error verdi. Bunu gösteremedim maalesef. Hata verdi ve kapandı. Anlamadığım bir şekilde. E sizler de anlarsınız büyük ihtimal zaten maçın başlamasından. Şu anlık bir şey diyemeyeceğim. Ama zaten şöyle nicklerden bir baktığımız zaman yani herhangi bir kimsenin sıralaması olmadığını da görüyoruz bu durumda. Büyük ihtimal pek bir işe yarayacaklarını zannetmeyeceğim bu maçta. Sizler de kısa bu maçtan anlayacaksınızdır büyük ihtimal. Evet, bir buçuk dakika olmuş oyun başlayalı. Ben daha bir şey yapmamışım misal ki. Oyunun yapmış olduğu adaletsizliği. iki A F K mı? iki A F K yok güzelim de. Oyunun adaletsizliğinden biraz başladık şimdiden. Ne? Bir saniye dur dur. Orası bana biraz saçma geldi az önce. Hook tam üzerine gitti ve çekilmedi mi dedi az önce. İlginç. Vallahi ilginç. Neyse ben şunu S S'ini aldıktan sonra zaten ben göreceğim zaten Moonton'un yapmış olduğu bu hatalarda. Evet, yine üç kişi. Adamların ultileri bile açılmış. Buralar kesilmez. Alucard filan. İlginç. Valla bana çok tuhaf gelmeye başladı şu an oyunun yapmış olduğu hareketler. Yani oyuncuları oyundan atmak, bağlantılarını kesmek. Tuhaf. Tuhaf. Şu an tuhaf. Bir onu idrak etmem lazım kısa bir süreliğine, bir saniye. Az önceki o çekmiş olmama rağmen, az önce şurada bak, şurada çekmiş olmama rağmen çekmedin dedi ya. Bak o benim kafama yatmadı şu anlık. Bak yatmadı. Ciddi söylüyorum, yatmadı. Bir problem var oyunda, ciddi söylüyorum şu an. Evet. Bu adam niye geliyor şu an buraya ya? Evet, şu an A D C'yi rahat rahat kesmeleri lazım. Hala kesememişler.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Alucard öldü gene tabii ki.
Sen şöyle gel bakayım. İlginç. Gerçekten ilginç. Bir şeyler oluyor şu an oyuna. Anlamadığım bir şekilde. Normalde arkadaş şu bak şu tür yazıları normalde herhangi bir şekilde sıralı maçlarda yazmanızın bir manası yoktur. Niye yok? Yani niye yazarsın yani planını rakibe niye iddia edip yazmaya çalışırsın? Onu da çözemiyorum yani. Planını rakibe paylaşmanın bir manası yoktur. Şimdi sen onu yazdın. Büyük ihtimal rakip de sana oynayacak yani. Evet. üç ulti mi? Tanka üç ulti. Yin, Eudora, Khufra. üç ulti. Ve bizimkisi hala öldü mü bunun için? Evet, öldü. Dengesizliği görebiliyor musunuz mu? Yani bu dengesizlik değil de nedir? Yani Alucard devri nerede kaldı? Ben onu düşünüyorum şu anda. Alucard ne zamandan beri ormana alınıyor hocam? Alınıyor mu? Alınmıyor. Sadece şu an ağlıyor çocuk. Yani ben nasıl ağlayabilirim? Bebek gibi mi ağlayayım, hüngür hüngür mü ağlayayım, onu düşünüyor çocuk şu anlık. Profiline baktığımız zaman anlaşılacak büyük ihtimal. Yin niye geliyor misal ki arkadaşlar? Bak niye geliyor misal ki? Bak söyleyeyim mi? Sırf bende. Evet, yazılar başladı şu anlık. Küfür edeyim, şunu edeyim. Daha da toksiklik yapayım ki oyunu kaybetme olasılığımız yüksek olsun diye. Evet, Harit gene öldü. Yani düşünün ki takımımda meta hero'ları var. Meta hero'su. Meta meta bak. Meta hero'ları varken bile bizimkiler ölebiliyor. Niye ölebiliyorlar? Çünkü oyunla pek bir bağlantıları yok oyuncuların. Yani ne bileyim Layla Piki, odur budur filan. Bak. Çocuk sırf bana oynuyor şu anlık ha. Sırf bana oynuyor. Başka kimseye oynamıyor şu anlık.
Yani sırf toksiklik yapmak için oyuna girmişler. Yani bana sırf toksiklik yapan oyuncular atılıyor arkadaşlar. Şimdi ben bu oyuncularla oynamamın bir manası var mı sizce? Yok bence de yani. Hiç oynamamın bir manası yok. Durduk yere ne bileyim Layla piki almaktır bilmem nedir. Yani şimdi Melisa'ya karşı Layla almak ne demek? Bana onu söyleyin misal ki ben de ona göre yorum yapayım sizlere. Hiç alakası yok. Göstereceğim şimdi sizlere arkadaşlar. Toksiklik yapan oyuncuların yani niye kaybediyorsun bilmem ne filan muhabbeti olmasın diye arkadaşlar. Oyunun sistematiği bozuk. Bozuk. Komple bozuk. Yani oynama kapasitesi olmayan insanlar komple bana atılıyor arkadaşlar. Yani oyunu direkt birinci dakikada satan insanlarımız var yani. Benim de bir yere kadar sabrım var. Sabır çekecek halim yok. Gördüğünüz gibi yani gördüğünüz gibi. Şimdi asıl meselemize geliyoruz. Bu kısa videodan ne çıkaracağınıza dair, eşleştirmenin çalışmadığına dair. Şimdi göreceksiniz. Hiçbir işe yaramıyor oyun. Üzerine oyuncuları oyundan atıyor arkadaşlar. Oyuncuları oyundan atıyor ki oynamasınlar diye. Sebebi basit. Oynamayın abi diyorlar. Evet, bakıyoruz mesela ki şu arkadaşımıza elli ikiye kadar çıkmış bir kerecik. Oyun bana bunu sen bununla eşitsin diyor. Globale çıkmış ne kadar maçla? elli dokuz. Sadece bir hero ile yapmış bunu da. Gereksiz. Sağ her maça da change alınmaz. Doğal olarak tabii ki de. Bu bir. İşe yaramaz bu. Yani ki, a, izleyen arkadaşlar biliyordur. Buna bakıyoruz. Terizla. Terizla mı aldı? Hayır. Terizla almadı bu arkadaş. Terizla ile maçı var mı tabii ki de? Yok. Hiç yok. Yani yüz maç atmıştır büyük ihtimal. Başka da bir şey yok. Bak. Terizla No doksan dokuz. Zaten girmek için yüz maç, yüz kişiyi geçmen lazım. Gördüğün gibi hero onun değil. Yani oynama kapasitesi çöp. Klasik. Blade'den bahsediyoruz. Yani Alucard'dan. Ondan sonra Feza yedi yüz. Şu oyuncuya bakıyoruz. Bu da e, klasik bir çöp. Bu da bir change oyuncusu. Bu da bir işime yaramaz. Ondan sonracığıma açıyoruz. Layla oynamış zaten. Bu da hiçbir işe yaramayan bir arkadaş. Açıyoruz. yüz beş yıldız. Gördünüz mü? Bu kadar. Yani bu oyuncuların gördüğünüz gibi benimle eşit olan bir yönü yok. Üstüne yani hiçbir şey oynamasa daha benim için fayda. Minstar almıştı. Misal ki bak Minstar almıştı. Minstar'a hakim mi diye soracak olursanızsa ben ihtimal vermiyorum. Bak ihtimal vermiyorum. Açıyoruz. Bak Minstar nerede? Hiçbir yerde yok. Bak yetmiş maça kadar düştü. yetmiş üç maç kırk altı oran. Şimdi bu oyuncuların benimle düşmesinin bir manası yok arkadaşlar. O yüzden Sistem bu kadar çalışıyor Mobile Legends'ta. Oyuncuları oyundan atalım. Dengesiz bir eşleştirme yapalım. Ve bu şekilde oyuncular oynasın. on saniyede hızlı maçlar diye. Zaten maç ne kadar sürdü arkadaşlar? Ortalama birkaç dakika sürdü ve bitti maç. Niye bitti? İşte bu yüzden bitti. Evet, son olarak da sadece şöyle bakacağız arkadaşlar. Rakip oyunculara bakacağız. kırk altı e, yıldız maksimum. Hepsine bakacağız tabii ki de. Şuna bakıyoruz arkadaşlar. yüz yirmi yedi. Bak eşleştirmeyi görüyor musun? Ne kadar muazzam bir eşleştirme. yüz yirmi yedi. Şimdi bunlardan iki tane daha çıkarsa oyun muazzam bir eşleştirme yaptı diyeceğim. altmış dört. Bir defa çıkabilmiş çöp. Ondan sonra şuraya bakıyoruz. yetmiş iki. Bak rakip hep sürekli şanlı mistikteydi. Bende bir tane var. Gördün mü? Rakibe sadece bir tane şanlı mistik atmış. Bu kadar basit. Yani bu videoyu da izledikten sonra neden oyuncuların normal bir şekilde oynayamadıklarını anlamanız lazım doğal olarak yani. Benden bu kadar. Eşleştirme sisteminin çalışmadığını bu videodan anlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve bunları paylaşıp ki birçok platformda MOONTON artık uyansın. Eğer oyunu bırakmak istemiyorsanız. Gerçi bu gidişle oyuncu kaybı zaten şu an e, internet aracılığıyla baktığım zaman siteler içerisinde bunları sizlere paylaşmam yasak maalesef ki oyunu kötülememek açısından. Oran söyleyebilirim ki şu an Türkiye'de bu oyunu bırakma yüzdesi yaklaşık yüzde iki nokta sekiz arkadaşlar. yüzde iki nokta sekiz bir olasılıkla şu anki güncelle Türkiye'de bırakılan oyuncu sayısı arkadaşlar. otuz beş milyon yavaş yavaş otuza yirmi beşe kadar düşme yoluna doğru gidiyor yavaştan. Eşleştirme sistemi düzelmezse oyuncu da kalmayacak ve artık millet şu Türkiye bayrağından çıkıp başka sunucularda oynamaya başlayacak demektir arkadaşlar. Evet, benim de yavaştan e, Birleşik Krallık bayrağına geçip Birleşik Krallık'ta oynama vaktim geldi demektir bu arkadaşlar. Türkiye'de herhangi bir şekilde destek verme açısına geçmek istemiyorum. Bu yeni gelecek olan etkinliklerde bayrağımı da değiştireceğim. Artık Türkiye'ye destek vermek istemiyorum. Türkiye'nin oyuncusu olmak istemiyorum. Sizler de bence yavaştan bayraklarınızı değiştirin. Türk oyuncusu yerine başka bir ulusun ülkesinin bayrağını seçin ki oyun Türk oyuncuları kalmadığının noktası olsun.